Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nergiz. Bugün sizlerle birlikte Granny'nin yeni serisi, yani üç kişilik olanıyla başlıyoruz. Ben, Asiye ve yeni konumuz olan Merve.
Ben yeni...
Sonuçta zaten vardı ama Granny'de oynuyor.
Asla yoktu.
Ama yani öyle öyle.
Vardı ama yoktu.
Selam de lan.
Aynen.
Teşekkür.
Selam ver.
Selamlar. Teşekkür.
Bekle. Selam de.
Günaydınlar efendim, hayırlı cumalar.
Evet arkadaşlar.
Başladık mı?
Uzun zamandır bir hafta bir haftalıktan sonra...
Alkışlasana gavur.
Aa, araba enerjisini gördüm bile benim odamda şu anda. Şimdi Granny oynayacağız.
Ya o hangi puşt attı o şey var ya Merve götüne girsin.
Ben değilim.
Ya oğlum sen içiyorsun, yanımda olan sensin.
Küfür yok.
Gel Asiye gel, Asiye gel. Merve neredesin?
Durun lan o zaman beni bekleyin.
Sen neredesin?
Granny geliyor, Granny geliyor, Granny geliyor, Granny geliyor.
Hangi odada?
Granny geliyor, Granny geliyor, Granny geliyor. Yatağın altına girin, Granny geliyor, Granny geliyor.
Hangi odada? Hangi odada?
Çıkı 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 çıkı.
Bunun odasına geldim.
Çıkı çıkı.
Kimin?
Kalk.
Yasak gibi.
Asiye sen kalkma. İn. Alt yatağına.
Ben niye iniyorum?
Ya benim...
Ee, beni takip edin, beni takip edin.
Neredesin görmüyorum ki.
Benim sandalyede, sandalyeli odadayım.
Ama benim...
Tamam geliyorum.
Buradayım. Evet oradayım. Yatağın altına gir.
Granny benim kapımın önünden gitmiyor.
<laughs> Asiye'nin çoraplı. Asiye gir, Granny geliyor. Geldi.
Kesin eğilecek.
Eğilmeyecek çünkü nerede olduğumuzu görmedi. Merve. Ver bana şu telefonu.
Bir yanda kalkarsan.
Mal mısın?
Buyur canım. Asiye dedi. Buyur canım. <laughs> O kim?
Sus benim. Açacağım anne, bir dakika.
Gir yatağın altına gir ama. Özellikle altına gir.
Kapan attı.
Aç kapıyı. Efendim anne. Gel. Gel oyna. Gel oyna. Tam kapı. Evet arkadaşlar.
Hadi.
Granny gittiğine göre
Gitmedi kapıda. Çıkmayın.
çıkmayalım. Sen benimle aynı odadasın. Evet, Merve de benimle aynı odada. Şimdi ben e, şeyi buldum. Arabanın enerjisini buldum. Onu gideceğiz arabaya takacağız.
Elinde mi?
Yeter be. Allah Allah.
Gitsene Granny.
Granny. Bak şimdi arkadaşlar. Biz bu evden kaçmaya çalışıyoruz.
Şey.
Senin şive niye ikide bir kayıyor?
Merve diyor ki saç.
Baksana kanka.
Çıkın yatağın altından.
Şey.
Çık yatağın altından.
Keleş ayaklı kimdi?
Hiçbir şey ellemeyin. Hiçbir şey ellemeyin. Bekleyin bakacağım gitti mi? Allah belanızı vermesin. Gir yatağın altına gir.
Yo çıktım ki.
Gir yatağın altına gir.
Bilerek şey yaptım ona.
Çekilin bakayım.
Git kapıya bak bakayım, ben de geleyim ona.
Orada sakın çıkma, sakın çıkma. Aa, yatağın altına gir. Gir. Evet arkadaşlar.
Ayaklara bak.
Az önce Asiye'nin kanalına video çektik. Onu da birazdan paylaşır diye düşünüyorum.
Önce ben editleyeceğim. Oo, çok var.
Ben direkt böyle şak diye paylaşacağım.
<laughs> Bari bazı bölümleri kes.
Şak diye.
Yok.
Neresi olduğunu biliyorum.
Kesmeyeceğim hiçbir. Ben doğal paylaşıyorum.
Kesen kesen.
Evet Asiye.
Hiçbir yere kesmiyorum.
Ben ben estetik mi yaptırıyorum?
Oğlum ben niye çıkınca ikiniz çıkıyorsunuz?
Çünkü sen
Granny orada! İçeri gir!
gelsene daşa.
İçeri gir, ben diğer...
Ulan adam sen gelirsin lavuk. O hangi götümü helal. Aa!
Gir yatağın altına gir.
Gelsene oğlum. Gel. Ee, ee, ee!
<laughs>
Geliyor, kapat. Geliyor.
Ya salak mısın sen?
Evet.
Ben ele veriyorum Asiye'yi sürekli şarkı.
Ben de diyorum arkamdan biri ittirdi ama neydi?
Geri zekalı. Oğlum gel buraya kırmızı şortlu. Siz çıkmayın, ben bakacağım Granny'e.
Bana ne? Sigma sigma boy, sigma boy, sigma boy.
Gir yatağın altına gel.
Ya bana ne bağırma? Anneme bağırma. Dınınınını. <laughs>
Yeter. Hepsi senin yüzünden. Gelin.
Babamın beynini bozdum.
Kapı kilitli mi?
Gelin. Gelin gelin.
Sanırım
Gel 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 gel. Geliyorsunuz değil mi?
Yok.
Geri zekalı.
Yürüyemiyorum.
Şaka yaptım, yakışıklı arkandayım.
Asiye.
Valla o ikisinin de kasa sağlam, ben kendi kasamı bekliyorum.
Gel gel gel. Sessiz olun.
Geliyor geliyor.
Hiçbir şey düşün.
Geliyor.
İşte gel.
Ağzınıza sıçayım. Tersten embesik orospu.
Sizin yüzünüzden gidemiyorum ya.
Kim yakışıklı?
İttir. Hadi çık çık. Araba yerine gelin. Koş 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 koş. Şu kırmızı şeyi de alın biriniz.
Ben alayım.
Al.
Aldım.
Aldı orospu.
Nerede araba?
Çekilin, benzin takacağım.
Çabuk ol. Benzin oraya takılmaz ki.
Oğlum siz neredesiniz? Ha? Bunu nereye katayım?
Taktım arabanın enerjisini.
Bunu nereye katayım? Buraya.
Bilmiyorum, şuradaki yere koy.
Salak, kapı açık değil. Araba ne görevi yapacak?
Alo neredesiniz?
Buradayım mal.
Ben dolabın içerisindeyim.
Buraya koysana, bir şuraya koymayı dene. Şu üç delik olan yer var ya.
Kanka o şey boru boru.
<laughs> Gemi nerede?
Gemi borusuna. Ne bileyim ben.
Kanka bu.
O Granny'nin var ya, örümcek adamın olduğu yerde. Örümcek karının. Good morning.
Gerizekalı. Gir içeri, gir içeri, gir içeri.
Allah belanızı versin.
Kapıyı kapat Asiye.
Benim değil. Aha geldi.
Geldi Granny. Merve eğil.
Gördü mü beni? <gasps> Geliyor. Kanka Allah belanı versin.
Eğilik kalma al. Merve kıpırdama.
Allah belanı. O sopa nasıl böyle yarrak gibi. O, oğlum baksana
Ayağa kalk ama kıpır.
Sus ya.
şuna.
Küfür yok.
Ketçaplı patatese benziyor. Of acıktım ben. Az önce yemek yedim ama. Yemeğe benzeyen bir şey gördüğüm zaman acıkıyorum. Yozgat.
Ayağa kalk bakayım Granny nerede?
Kapımda.
Gitti galiba. Yok.
Gidiyor. E, kalk, kalk ayağa kalk görelim. Nereye gittiğini.
Daha gitmiyor ki yavrum.
Küfür etme diyorum.
Küfür etme.
Bu da götüme mıncıklamasın o zaman.
Etmezsen olmaz.
Mıncıklamasan etmem.
Merve biz yerine atsak acaba gelse şu tarafa.
Oğlum bu ne amına?
Dur bekle Merve gelme sakın, kapıyı kapatacağım.
Dur ben açacağım, ben açacağım.
Kapatacağım kapatacağım kapıyı kapatacağım.
Yozgat yarrağı, Yozgat yarrağı. Alın şunu başımdan ya.
Kapıyı kapattım ben.
Sıkıldım bak. Ben strese geliyorum bak.
Merve. Granny gidiyor mu?
Aha gir çık yapıyor. Yok.
Merve şimdi ver. Granny. Aptal kız.
Hayır, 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 hayır.
Enes çılgın çocuk. Ya biriniz alsın şunu başımdan.
Sene.
Merve çek. E, mal mal şeyler yapmasın hocam sana.
Aha gitti.
Kalkayım, kalkayım.
Kanka gittik. Sizin tarafa geliyor.
Yukarı çıkar geldi.
Sizin tarafa geliyor.
As Merve sıkın kıpırdama. Kıpırdama Merve.
Nasıl konu görüyorum.
Şimdi bu Granny arabanın arka tarafına gidince biz de ikimiz kalkıp böyle merdivenlerden çıkacağız yukarı. Ne yapıyorsun oğlum?
Hadi bak. Aldı. Hadi.
Kaldırmıyor bugünün uzun mezarlar.
Merve o kırmızı şeyi yere fırlat. Bunu almaya. Kimin elinde ne var?
Bırakmıyor. Benim elimde Yozgat yarrağı.
Asiye elinde. Tamam Merve bunu ver.
Hiçbir şey yok.
Dur.
Bırakmıyor hatıralar
Niye ben?
Asiye öl.
arıyorum.
Niye ben?
Olsam bir dala sikiyorum.
Asiye öl öl. Öl geri zekalı.
Asiye öl ya.
Olsan bir dalı herkese koyuyorum.
Asiye ölsene.
Her önüme geleni sikiyorum.
Ölsene. Öl.
Bu odadan çıkmazsam götümde patlayacak bir şey var.
Ölsene.
Neden bu kadar yavaş hareket ediyorsun gerizekalı otizmli?
Öl öl.
Angelina Jobs'un yanına gideceğim.
Gidemezsin, kitap yok.
Hay avuk. O kitap nerede ya?
Ya ölsen.
Hadi ya.
Ağlayın ezikler. Neyse. Gel lan kim kimden yerse dal da. Önce elimize bir şey alalım. Sade sade gidilmek olmaz için. Kız istemeye bile giderken ellerine bir şey alıyorlar. Ben sade mi gideyim?
Granny gitti bu arada oradan.
Sopa da yok.
Granny aşağıda, hadi git aşağı orada. Evet aşağı in.
Aha. Gel lan.
Aşağı insene.
Karşıyım. Karşımı öldürmüşsün yavşak.
Küfür etme.
Aa. Aa.
Etme.
<laughs>
Ne yaptın?
Ne yaptınız
Hadi şimdi o e, Asiye'nin Asiye'nin çok merak merak ettiği kadının yanına gideceğiz. Eğil.
Çünkü gerçekten
Day iki. İngilizce bilmeyen için.
İngilizcesi bilmeyen için gün gün
bırakmıyor hatıralar sokuyor.
yastık gibi lan.
Tabi gördün tabi pofuduk götü. Vermesem de olmaz diyorsun.
Çekmecelere bakıyorum ben.
Ben de.
Aa burada bir şey gördüm. Jute Plerins.
O kim abi?
Merve sen
Bende I C U yazıyor. Doğal mıdır?
Merve o çekmeceyi de aç bak bakayım.
Bende I C U. I have a...
I have a this house. Yok. La ve la ve his house.
Gelsene buraya gerizekalı, seni almaya geldim.
Oh, merhabalar efendim.
Gelin sakın bak tablolara değmeyin. Tutunma yerinden gelin.
Gelemiyorum ki.
Gel gel gel. Dolaplara, mutfak dolaplarına bakacağız, gelin.
Hatıra. Ben de etrafı kontrol. Ya.
Hangi mal?
Ulan piştik de pişti.
Nereye gittiniz beni bırakıp? Şerefsizler.
Kaçıyorum.
Çekil!
Buradan çıkıyormuş.
Gel gel.
Şamazını
Şu an
Ya kanka hani o yere girecektik ya ben.
Kim öldü?
Asya.
Allah sizin belanızı versin.
Merve şuradaki dolapta kitap var, git onu al.
Allah sizin belanızı versin.
Benim elim dolu, ses çıkarır.
Bana ne?
Hadi.
Allah sizin belanızı versin. Şu anda banyoda kendisi. otuz.
Evet banyoda şu an, aç şu dolabı aç. Al kitabı hadi.
Geldiği zaman haber vereceğim.
Aldın mı kitabı?
Hayır.
Al.
Yani mal mal hareketler yapıyor. <laughs> Diyor mal mal hareketler yapıyor cidden. Aşağı iniyor. Aşağı iniyor. Bırakın.
Merve gel çabuk, Merve gel çabuk.
Elinize ne varsa kaçın.
Merve gel çabuk, Merve gel çabuk.
Kanka geliyor, gir girecek götümüze.
Geldin mi?
Kesin duvara takılı kaldı değil mi? Şu anda elektrikli dolabın olduğu, kanepenin olduğu, lambanın olduğu yerde. Yani mutfağın öbür tarafı.
Ben kulübeye girdim.
Köpek kulübesine.
Hayır.
Ait olduğun yer. <laughs>
Kelebek girmişim, tabuta girmişim.
Körpek gibi. Bu Granny hareket etmiyor.
Granny nerede?
Bak gidiyor oraya, geziyor şimdi etraf.
Sen Granny'yi kontrol et. Merve yere at. Yere şunu at, sonra sandığa gir. Elindeki şeyi yere at. Girdin sandığa.
Bırak.
Çişin mi geliyor?
Hayır.
<laughs>
Granny nerede şu anda?
Bilmiyorum. Kameralardan kaçtı.
Gel buraya. Granny nerede?
Yiyordum.
Uçuyor.
Sandığın içinde misin Merve?
Evet, neden?
Granny yoktu. Aa geldi yanımıza.
Granny. Tanrım.
Granny bulsam siz de bulacağım.
Granny yanımızda ya hani.
Nerede?
Çok hızlı gitmesen görürsün. Orada ya.
Burada.
Evet de burada da Asiye görmüyor Granny.
Ben gözükemiyorum. Evin üstüne bakan tam fakir evi.
Biz şu an evden kaçmış olmuyor muyuz?
Aa, bahçesindeyiz. Granny gitti mi? Gel çabuk Merve, gel çabuk Merve. Gel. Buradaki zile basma sakın. Granny tuzak kurmuş. Gel gel gel.
Hangisi?
Ananın zili. Ben eskiden e, şey, şey diye adlandırıyordum o zili.
Burada bir şeyler. O eşyaları gel alak. Gel eşyaları alak. Burada hepsini toplayak sonra.
O ne zili biliyor musunuz mu? Bekar kaldım, evlenmek istiyorum zili. O yüzden ne zaman basarsanız.
Kitabı aldın mı?
Aa, Granny geliyor, merdivenlerden yukarıya çıkıyor.
Tamam bir şey olmaz biz bize. Eğil. Ben sana.
Ke- kesin yine banyoya girecek.
Eğil. Buraya at. Buraya. Şuraya at. Bekle bekle bekle.
Granny sizin odanıza geliyor.
Merve gel buraya gel. Buraya at.
Nereye?
Burada ses çıkmıyor. At oraya.
Granny çatı katına çıkıyor.
Bu ne?
Attım sonra.
Mesaj var burada.
Bakayım.
İngilizcesi olan varsa.
Aa, o şey değil o. İlk kalan kurbanın yazısı falan herhalde. Ya da kızının yazısı.
Granny şu anda nerede? Yukarıda mı?
Çatının orada.
Merve gel buraya gel.
Neredesin?
Çık hadi çık çık.
Harbi neredesiniz?
Ha? Gel.
Neredesin?
Ne oldu? Sakız aldım bana mıstık gibi aldım.
Açsana kapıyı.
P U B G'yi açayım diyorum mıstık gibi aldım.
Neredesin? Neredesin? Bu ne?
Merve bekle.
Bana şarj lazım ya.
Bana da eklesenize onu.
Granny.
Evet.
Nergis sana şimdi çiberik atacağım.
O kimin?
Çabuk.
Eymen ya da Elif burada mı? Burada tek çocuk sen mi varsın?
Ha, ne?
Hiç kimse çocuğunu getirdi mi?
Getirmeyecekmiş. Teyze öyle dedi.
Dur dur ben sana vereyim de gerizekalı. Asiye.
Oyundan çıkın, beni bekleyin. Adı ne?
Bekle videomuzu çekek.
Kesersin.
Merve o kimin? Azim.
Granny nerede? Bu.
Aa düşüyorum.
Kapıyı kapat Mustafa gel. Merve gel. Granny burada.
Zaten kafanız önünde.
Merve gel, başka kaçacağım.
Ana yüklenmiş.
Ben Granny'yi görüyorum.
Gel. Arkadan gel.
Lan daha yüklendi.
Bekle geliyoruz Mustafa. Geliyorsun değil mi Merve arkamdan?
Oyun hemen yüklenmiş.
Ben çıkıyorum.
Niye?
Videomu editleyeceğim.
Ya. Gel Merve. Merve gel. Ares ben bir gitti. Gel Merve.
Basıyor.
Dur. Neredesin? Neredesin?
Araba bölümüne gidiyorum gel. Mustafa kız.
Merve geldi gitti.
Merve gel.
Ben bunu şarkı yapacağım ama orada.
Merve gel, merdivenlerden yukarı çıkacağız.
Anne, mamasın.
Gel. Bekle, basma hiçbir şey, geliyoruz. Granny.
Neredesin?
Ma.
Bak bir.
Aşağı in, aşağı in, aşağı in, aşağı in, aşağı in. Gel yerimize. Kitabımızı alacağız Merve.
Neden?
Burası değil yerimiz, gel. Gel kitabı alalım.
Aldım.
Gel.
Ya da sen al ya da sen al.
Hayır verme, verme bana. Mal neyi bıraktım?
Hiçbir şey.
Bekle. Bekleyelim. Yemeyeceğim mal, oynayacağım.
Ben oyundan çıktım ha.
Bekle.
Ben ışığı açayım daha iyi.
Mustafa dur.
Işığı açma açma, kapat ışığı.
Açık kalsın daha iyi.
Senin götünden dolayı gidemiyorum.
Hadi gel. Gel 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 gel.
Sen çarptın.
Koş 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 koş. Çabuk gel, beni takip et.
Nerede hadi?
Gel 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 gel.
Bak.
Geliyorsun değil mi? Bu çekmecelerde ne var? Burada bir şey var Merve. Bunu da alayım.
Nerede? Allah aşkına ya.
Bekle, geliyoruz Mustafa. Sen
Öyle. Öl.
Merve o kitabı koyacaksın oraya, tamam, biliyorsun değil mi?
Nereye?
Açıyorum, bekle, sakın gelme buraya. Çabuk gel, kitabı buraya koy. Bak buradaki yere. Koy oraya, gel yatağın altına. Bu arada arkadaşlar Asya'nın kanalını da koyacağım yana. Çünkü oynadım biraz oynadı. Yapma Mustafa. Sesi kıs, bekle, geliyoruz.
Ben buna basayım.
Bakalım gelebiliyor musun oyunun ortasında?
E ne oldu? Kız gelmedi.
Bekle, gelecek.
Yaptın. Ana siz olmasanız.
Tamam ben çıkıyorum buradan.
Niye?
Şey, yataktan çıkıyorum.
Bu kimin?
Bekle, Granny'nin çocuğu gelecek.
Sus sus.
Nurcan teyze.
Kapı.
Azize teyze. Granny geldi.
Granny geldi Merve, kesin çıkma.
Orada bak bekliyor.
Ben çıkacağım kanka.
Bekle.
Yaptın.
Hı hı.
Ben nerede doğacağım? He? Bekleyin orada geliyor.
Bekle yapacağım sana. Merve anahtarı aldın mı? E Granny'nin kızı hala çıkmadı.
Birazdan gelecek. Merve oraya gitti.
Aha kıpırdıyor yavaş yavaş gel. Gir yatağın altına.
Geldi.
Neredesin? Bakalım geliyor mu?
Evet.
Granny geliyor, sakın çıkma.
Yapma P U B G oynayacağım ya.
Tamam sen biz yapana kadar P U B G oyna. Gir yatağın altına ya, bu gelmiyor.
Yok.
Su kanka öleyim.
Hayır.
Yok.
Geliyor mu Granny'nin kızı ya?
Bakayım. Geliyor o gün biz ya.
Annenin telefonu getir koş, çeviriden anahtarları bulabiliriz daha hızlı.
Çevireceğim mi?
İngilizce ya bu, otur yanıma.
Ben biz ne yapmak dışarıya giderken bulamadım.
Aferin açtı.
Bakayım bakayım.
Fenerbahçe
Sen onu bence bulmadın.
aldım. Ne kadar biliyorum.
Git e, annenin telefonu getir çeviriden bakalım.
İyi, iyi,
Ay.
Hadi ya, bu da bir kıpırdayamadı ya. Gel kardeşim. <laughs>
Geber.
Getir getir getir.
Çok yakışıklı. Geliyor.
Hadi hadi. Annenin telefonu getirdin. Aferin Merve, getiriyorsun anahtarı.
Getirsin sen de.
ay.
Ver. Hemen Google çeviriye girelim.
Ne yapma tek gidelim mi? Atacak kaç.
Tam gel artık yatağın altına gir Merve.
Neden? Çıkamıyorum kanka. Kanka.
Gerizekalı.
La pa A B D A B D
China, John, London, gel.
A.
Ne oldu be?
Aa, sende niye gözüküyor? Bende gözüküyor.
Sen de ne, nasıl orada lan? Lan? Ben, ben bunu geri götüreyim o zaman.
Gerizekalı. Ben bunu
Hı, ben bozacağım biraz.
Spark Plug.
Geliyor, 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 geliyor.
Kim geliyor?
Granny, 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 Granny.
Allah belanı vermesin.
Nerede?
Aa!
Nerede Merve'nin mani neredeyim?
Oha şimdi yeni yeni geliyor.
Beni de öl. Kalk kalk.
Oo, Granny.
Nerede yok?
Buji. Buji ne gemin? Kız kız biz şimdi çık. Sen P U B G'ni oyna. Merve. Ölsene.
Bakmıyor.
Tamam.
E e beni yapacağım.
Dur dur.
Oynayacağım ama.
Ölsene.
Geliyor.
Evet Merve ön üçümüz oynayacağız bunu.
Bırak anahtar orada kalsın o kadının. Ya kanka. Öyle.
Hadi gel yap.
Kız sen bunu kız.
Yap.
Bekle.
Anahtar güzel değil mi? Hem de Fenerbahçe.
Ay çok kötü.
Day üç. Gün üçteyiz. Otursana yanıma.
Hmm.
Otur.
Niye yapmadın?
Bekle, hangi odadasın?
Hayır ya.
Bekle yapacağım o. Mustafa biz beşinci güne gelmeyene kadar yapamayız sana. Hangi odadasın?
Çarpar yükleyeceğim o zaman.
Aldın anahtarı.
Hı.
Gel.
Kaç kapıyı.
Çarpar.
Gelsene gerizekalı.
Hadi.
Gidemiyorum. Gel tuvalete bakalım. Belki orada anahtar var. Asya nereye gitti?
Asya odanın tablete bakayım.
<gasps> Tabloları düşürdük lan. Gel çabuk gel çabuk gel çabuk. Gelme çabuk gel. Geliyor! Geliyor!
Geldi.
Yani
Geliyor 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 geliyor.
Ben niye senden yavaşım?
İşte geliyor. Yo. Sütüm annemden, büyümesi benden. Bu süt bir harika dostum. Çok güçlüyüz.
ne zaman okul açılıyor?
An Yatağın altına girdin.
Ya
Evet.
Bakayım.
ne zaman okul açılıyor?
Bak.
İşte geliyor.
Lan
Yo.
Kanka ben gideceğim.
Niye?
Çıktı çıkartacağım.
E, tamam.
Sonra onları da çözeceğim. Sonra e, kanka zengin. <laughs>
Yarın da var. Yarın da yapabilirsin bunu.
Yarın da yapacağım.
İşte tamam, yarın çıkartıp yapabilirsin.
annem merak etmişti.
Hı, bak duyuyorum.
Ya sen niye çıktın?
Hı, bana ne?
Mustafa Google çeviriye bakacağız. Gel. Gel. Allah. Merve Allah belanı vermesin. Nasıl geliyorsan gir yatağın altına.
Nerede ki Granny? Granny nerede?
Ne bileyim.
Asya'nın da baba da bize böyle olsaydı yani. Ma?
Evet değil mi?
Çok güzel.
Granny geliyor.
Çok güzel.
Ay beni gördü.
Ma.
Çok güzel değil mi ablam sen?
Hayır Merve gitme, Merve gitme, bekle Merve.
Nerede seni görüyorum.
Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar. Çünkü Merve Hanım evine gitmek istiyormuş.
Evet.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay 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 bay. Daha dörtteyiz daha. Ha.